Burak kanka hızını arttır. Sağa sola da...
Çek sağa, çek sağa, çek.
O kim öndeki?
Sarı tır, sarı tır. Abi çek sağa, çek sağa.
Çek sağ, çek sağ, çek sağ.
Sarı tır devam edin.
Alalım onu, alalım onu, alalım onu.
Mehmet Mehmet kardeşim.
Plakasını okuyabiliyor musun?
Çek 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 çek
Lan helal lan, helal lan çekmiş.
Ananı sikeyim çarp.
İnter'dan, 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 inter'dan. İn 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 in.
Abicim, abicim. Bir ihbar aldık, bir ihbar aldık. Bu tırda uyuşturucu varmış.
Benim önümü niye kesiyorsun?
Tırda arama yapacağız abicim.
Abicim in, abicim in, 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 in arama yapacağız, arama yapacağız.
Abi 7 kilo uyuşturucu var, ben size söyleyeyim.
Abim niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun?
İn aşağı, in aşağı, in, al bunu, al bunu, al bunu, al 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 al.
Al bunu al. Al bunu al.
Al bunu al, al bunu al. Al. İn abim aşağı, in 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 in. Arkadaşlar yeni adres geldi. İntikal edelim.
Tamam, uyuşturucuları aldım, uyuşturucuları aldım ben, devam ediyoruz.
Devam et, devam et.
Ah, what's up, gay boys? You suck all dicks. Ah, losers. Nobody fucking loves you.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
I'm old, homo.
Kolay gelsin abicim, iyi görevler, iyi görevler.
Eyvallah, eyvallah.
Kardeşim.
İlk defa ETS'de RP yapan bir çocuk gördüm amına koyayım. Duygulandım lan.
ETS'ye RP'ye bakalım dokuyayım. 7 kilo uyuşturucu al.
Yakalayın onu.
Abim çok özür dilerim yani.
Gel buraya gel.
Sağa çek abi, çek abicim.
Çabuk çabuk.
Çek sağa, çek sağa, çek sağa, çek sağa.
Açık eli şimdi bir şey diyeceğim de ben basıyorum abi.
Allah.
Size kolay gelsin hadi. Beni yakalayabilirseniz eyvallah hadi bak.
Anasını siktim.
Çek sağa, çek sağa, çek.
Ya çeksem ne olacak?
Sağa çek abi, sağa çek abicim çabuk.
Lan
Alalım arkadaşı, alalım arkadaşı. Ekipler önden kesecek yolunu bak. 3 kilometre içinde dur.
Ya ne olacaksa olacak be abi.
Lan Cani! Lan lan ne yaptınız lan? Lan %100 hasarım var lan.
Abi Paris'in orada polis var mı? Ona göre hani ben ehliyetimi satarım.
Lan, Lan %100 hasarım var.
Bekle bekle.
Ne yaptınız oğlum bana?
Hiçbir şey yapmadık oğlum.
Lan Burak hep senin yüzünden oldu lan.
Abi ama bir şey
Burak hep senin yüzünden oldu lan.
Araba
Bekle bizi, bekle bizi, bekle.
Hayır. Yani fren patladı diyeceğim olmayacak. Yani yanınızdan 110'la geçtim. Ne olacak yani, anladın mı? Geliyorlar Enes, Enes geliyor.
Durmuyor da.
Abi nasıl yetiştin siz ama?
Yavaşlayacak illa benim araç Abicim sağa çek, sağa çek. Sarı sağa çek, sağa çek abicim çabuk.
Abi çekmeyeceğim vallahi kusura bakma. Hadi herkes yoluna gitsin. Herkes.
Paris'e giriyor, önünü giriyor, önünü kesin.
Yakalayın bak Mehmet dur konuşacağız. Mehmet konuşacağız dur dur sağa çek. Sağa çek.
Abi konuşmayalım.
Bu harbi
Abicim arkandayım geldim.
Konuşacağız bekle bekle.
Yaklaştım ben tamam.
Abi yol vermeyeceğim size hiç kusura bakmayın. Ben tırım aralardan geçerim siz rahat olun. Usta şoför var burada ha, haberiniz olsun.
Kardeşim bak ekip bak.
Abim arkandayım bak. Arkandayım bak.
Ya abi çok sağ olun beni koruyorsunuz da yani şimdi hafif bir tırsmadım değil.
Mehmet sağa çek sağa çek sağa çek sağa çek.
Mehmet kardeşim kardeşim.
Yetiş.
<laughs> O şehit oldu. Karakol baskınında.
Ananı avradını.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan! Caner çık.
Yakala onu bırak.
Caner çık. Sakın önüme kırma.
Ya ben şu an oradayım yani.
Gel buraya gel abi buraya gel abicim gel. Motor arızası verdim ben.
Abi ne yaptım ben ya? Önümü
Mehmet dur oğlum dur dur.
Aha dur önde adamlar var. Önde adamlar. Asaf. Seni sollayacağım tamam mı? O ne lan? Aa!
Berkin de mi elendi oğlum?
Yok ben arkanızdayım. Çık çık yol ver yol ver.
Oğlum adamı yakalayamadık ya şaka gibi ya. Tamam kapat. Tamam bırakın <laughs> şuradan bir yere geç. Benzinliğe geç Burak.
Köpek balığı gibi pusun. Mehmet'in bize yaptığı.
Çıkışına kesin çıkışına. Nerede o?